Sonu gelmiyor. Bak izleyin videoyu, göreceksiniz bunu.
Kamerayla da alacağım. Bakalım nasıl tepki verecekler. Hazırsak.
Havaya bir ateş et ya.
Şöyle müthiş.
Tarz değiştirdi de.
Ha.
Şey, askere gidiyorlar.
Ahmet'ime çorap aldım.
Siyah renkli mi?
Evet. Ahmet'ime takdim ediyorum. <laughs> Ahmet'im. Zorunda bıraktım bizi.
Renkli çorap mı giyiyordu Ahmet?
Evet. Kötü kötü renkler.
Bence grupta değişmesi gerek.
<laughs> Değişmesi gereken benim değil mi?
Abi hayatımın en anlamlı hediye.
Bu arada harbiden güzel bir hediye ya.
Kimse bana
Oğlum
Giymiyor ki. Top top şeyler giymeye devam ediyor.
Daha önce bana kimse çorap almamıştı annem hariç. Bir tek annem
Şimdi gidip değiştiriyorsun.
Ya keşke ikinci an Emre olmasaydı. O da bir tuhaf.
Emre keşke uzun alsaydın.
Ha? Bu vardı, bunu gördüm, bunu aldım.
Hasan'ın duygusal bir yorum.
Allah razı olsun.
Yakaladım onu, yakaladım.
Emre ama bunu çantana koy da ben alayım senden biraz.
Çantam yok ki.
Yok mu? Çantası olan var mı?
Giy istersen.
He?
Sen de hala.
Gel gel. Gel gel kameraya bak.
Şurada niye kamera verdiniz ki?
Irkçılık yapmazsak. Biliyor muyuz?
Şu an video zaten. Konuşabilirsin.
Sen elini bilir misin? Tavukları yolar mısın?
Bir bakabilir miyim ben de merak ettim.
Böyle bir ruh hastası.
Eyvallah sağ ol. Göre dönüyor kanki bu.
Harekete göre değişiyor.
Oo.
Aa.
Ben yap deyince yapamıyorum. Gelince yapabiliyorum.
Hasan o zaman.
Gelince yapabiliyorum.
Hasan o zaman.
Şimdi Emre, biz Müslümanız değil mi? Oğlum bu arada videoyu atsın bence, hatıra kalır ya.
Çok sövdüm ve çok
Oğlum
Atlatırız ya.
nefret söylemim çok fazla.
Kimsenin şahsına söylemedik ya.
Yo nasıl sen hiç nefret ben duymadım. Duyan var mı?
Seni de öldüreceğim.
Beni niye öldürüyorsun? Ben ne yaptım sana ya?
5 senedir boks yapıyorum. Evet, 5 senedir boks yapıyorum. Benim entelektüel sohbetlerim, laflarım makaraya alınıyor. Şu kamera benim bambaşka biri yaptı.
Çok kötü benzetme ama çok kötü benzetmeler.
Ahmet saçın sakalı nasıl olmuş?
Apo saçın sakalın bir şelale gibi.
Çağlıyor mu?
Çağlıyor, çağlıyor.
Yok hocam beni çekme ya.
Öl ya.
Aşağı taraftan geçelim mi?
Biraz zor geçeriz buradan.
Aşağı taraftan geçelim. Bu grubun da beyni benim.
Aa, Plakayı verdim.
Sıradan böyle Sami çok memnun oldum kardeşim.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hadi hayırlı tezkerler. Şu an 4 kişi kaldı. Şeker oranımız yükselince bakalım mevzu nereye dönecek. Bu arada kanalı takip et.
At bize linkini. Hasan'a at, Hasan bize.
Söyle. Oğlum Hasan niye zaten? Adam numarasını niye
YouTube'dan Mehmet Sami Turan.
Çalıştığın yerin biraz da şey olması gerek ya. Seni sen yapması gerek biraz da hani.
Ya evet.
Seni geliştirmesi gerek, sana öğretmesi gerek.
Ben Türkçe konuşmuyorum.
Ben seni anlıyorum.
Adam gelince ayıp olma.
Bu kameraya oynuyor şu an. Ne anlıyorsun ya? Kameraya doğru açıklamaya çalışıyor hala.
Ayıp olma.
Bak terbiyeli bir şekilde açıklamaya çalışıyor.
Hayır ben şimdi... Ya oğlum ben de gayet terbiyeli bir adamım zaten.
<laughs>
Bir tek bana mı küfrediyorsun, küfretsene Hasan.
Emre'ye... Lan bir kere küfür ettim mi sana? Hadi adam akıllı söyle.
Yok, bir kere küfretmedim.
Ben en az 7 kere etti galiba.
Ne yaptığını anlatsana.
<laughs>
<laughs> He?
Ne yapıyordun da?
Konuşuyor. Ben de baskı yaptım onu. Öyle değil mi, öyle değil mi, öyle değil mi diye.
Çıldırttın mı? Of, Hasan'ın öyle üstüne geldi.
Tabii tabii.
Hasan'ı ben iyi damarında durduğum anlar var. Tıngır tıngır.
Hasan'ın şey olmadı yani. Kafayı tam söyleyeceği konuya veremedi benim yüzümden. Bir anlık çıldırış.
Ya böyle bak anlatıyorum. Yine böyle cuma işte hep beraber tatlı bir şey yiyoruz. Kıyafetimle işte işten çıktım geldim ya. Sürekli kıyafetimle ilgili bir şeyler söylüyor sürekli. Ben de Apo'ya bir şeyler anlatıyorum burada. Anlatıyor ama 1, 2, 3 sonra en son ben döndüm.
Oğlum ben burada kamera varsa biraz konuşacağım.
<laughs>
Beyler yanlış anlamayın.
Ahmet entelektüel tarafını sergile ya.
Şu mikrofonu takayım da.
Daha da net.
Arkadaşlar. Sami'nin YouTube kanalını izleyen arkadaşlar. Ben entelektüelimle bilinirim.
İyi olduğun için, algın olduğu için normal.
Evet. O yüzden öyle işte. Ama bence bu iyi olmuş yani.
Yakalandı. <laughs>
Doğru.
Öyle değil mi abi?
Bu videoya kadar.
Kısmen.
Öyle abi.
<laughs>
Ben ama bir şey söyleyeyim mi? Buradayken ben bir tartışma konusu açacağım, birazdan oturalım. Bunu da kuralım. Bir konuşacağım sizle. Seninle konuşacağım özellikle. Geçen hafta beni mobbing yaptınız bana Apo ile beraber. O konu konuşulacak bugün.
Ben mobbing yaptım.
Şimdi tek tek yap.
Yaptı abi. Sami'ye de soracağım.
Sen buna çok karşısın. Adeta başkasının fikrine saygı duymadı Sami. Küfürbaz biri misiniz?
Hasan bir küfretsene. Hasan bir küfreder misin?
Her şeyi çarpıtıyorlar. Tamam mı? Ben küfür ettim. Bunu kabul ediyorum. Sonra ama ne oldu bir hafta sonra?
Ne oldu abi?
Ağzıma sokma Ahmet.
Hasan'ı küfre zorluyorum şu an.
<clears throat> Bak seyirmeye başladım. Kıvanç Tatlıtuğ gibi başlayacağım şimdi.
Ha.
Sonra dedim ki bak pişman oldum.
Hı.
Senden özür diledim.
Dilemedim.
Kabul etmedi.
Ha
Diledi. Diledi lan.
Geldi dedi ki ben normalde senden özür dileyecektim.
Alıyor alıyor.
Ama dedi dilemeyeceğim şimdi dedi. Çok sinirlendi gene bana. Dalga geçtim bir şeyle. Çok sinirlendi, özür dilemedi. Yanlış mı?
Doğru doğru hatırlıyor. Ben çok yokum.
Evet Hasan, kameraya yalan söyledin.
Yalan yok.
Üstüne kayıt edildi. Şimdi özür dileme zamanı.
Evet.
Özür diliyorum.
Ya sana bayılıyorum. Sana bayılıyorum. Hasan dehşetli nezaket sahibi biri.
Evet, dehşetli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bende o kadar yok. Bende yetişir yetişmez.
Çocuklar kameranın önünde çok yapmayın.
Ya beni övmeyin oğlum.
Ya.
Bana para ver ya.
Benim methetme kardeşim.
Bana para ver.
Aynen öyle.
Şöyle sana.
Gittin gezdin yani.
Gezdim ya. Ya nasıl oldu biliyor musun? Sağ olsun o aradı Şeyma.
İyi. Güzel.
Sonra emlakçı dedi ki elimde başka evler de var. Hani kim? Normalde bekara vermiyoruz falan demiş adam. Sonra birebir görüştüğünde
Ben bugün bu arada.
Oğlum 3+1 bu. Elimle saymaya başladım. Bir mavi oda. Mavi odanın yanında salon. Başka yok. Tamam, başka yok.
Hacı 2+1 ya.
Ama odalar da güzel ha.
3-3 değil ya. Çok güzel güzel.
Mühendis oluyorsun ama sayamıyorsun.
Abi ev gördüm. İstanbul'da ev görünce böyle oluyor.
Doğru ya, evde çok sıkıntı ya.
Ben sayardım mesela.
Ben de.
Kaldım ama matematikten.
Ama şeyden düşmedik.
Emre'nin servisiyle gösteririm ya.
Emre böyle olmaz Emre ya.
Rahat rahat servis.
Abi bence direkt
Şu.
Şöyle, şöyle mi?
öyle mi?
Hacı burada şey al getirmiş adam. Bunu vermiş. Bunu da yapacak. Bir de çatal bıçakla aldı ya.
Hayda, fail oldu. <laughs> Sami.
Ahmet, ben de memnun oldum. Ben seni...
Kameraya da karşı.
Vlog çekiyoruz.
Yok canım.
<laughs>
Ben sizin ekipten olduğunu fark etmedim.
Ahmet Bey'den Umre anıları dinleyeceğim. Ahmet Bey'den Umre anıları dinleyeceğim.
Oo.
Evet.
Harbi harbi böyle kamerayla mı?
Tabii tabii.
Tabii. Sen necisin abi?
Herhangi bir adam.
Neciyim ben? Hasan'ı gördünüz arkadaşlar.
Evet ya ben.
2018'den beri beraberiz. Hasan'ı ilk köpeklerin elinden kurtararak başladı ilişkimiz.
Ama ilk kez ben kamera. Aynen. Köpeklerin elinden kurtardı beni, doğru.
O da benim bilgisayarı kurtardı, da ayrı bir mevzu.
Aa o daha büyük iş bu arada.
<laughs>
Net büyük iş o.
Ben bunu girişte selamünaleyküm arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Burada
Videonun.
Hani
Emre burada havalı bir poşet var, tamam mı? Ağzını kapatabildiğimiz. Ağzını açacak, içinden birer tane parçalamış.
Ne?
<laughs> Parçalamış.
Ne şunu?
Allah razı olsun.
hamiyet sahibi insanlar bana hak verecektir. Aramızdaki hamiyet sahibi insanlar.
Oğlum hamiyet.
Hamiyet?
Hamiyet.
Hamiyet?
Önce açıkla.
Hamiyet kim?
Ha?
Ne ara sen kitap falan mı okumaya başladın?
Senin kitapları okuyor. Sevmek zamanı.
Bir dakika.
Aferin.
<laughs>
Sevmek zamanı. Onu da okumamış. Ya, yani kitabın adını bile okumamış ya.
Hasan.
Neydi adı?
Ben düşündüm, dedim ki acaba ikinci
Adı neydi onun?
Adını bile okumamış.
bir kitap mı okudu bu adam?
Sevmekle alakalı bir kitap attı bu. Ne attı?
Önce sevmek sanatı falan değil miydi?
Sevmek sanatı mıydı?
Sevmek zamanı.
Sevmek zamanı.
Saati saate.
Bak abi, yakın arkadaşlarım okuduğum kitapları atıyorum. Sadece gerçekten yakın arkadaşlarım görüyor. Kitapların içinden alıntılar atıyorum. Emre okuyabiliyorum, Sami okuyabiliyorum. Adam kitabın adını bile okumamış ya. Bak alıntıyı falan boş ver. Adam ya bu kadar
Beyler yakında
Bu adam
okumaya.
tekel falan var mı?
değer bilmez bir adam.
Lan dedim. Bunu okuyan tek İç Anadolu erkek sensin.
Emrem ben küfretmeyi bıraktım.
Abi,
Dur bekle. Ben konumu açayım. Umre öncesi. Post umre, pre umre. Umre öncesi bir rüya gördüm. Birdenbire ateş öncesi bir çağa gidiyorum. Milattan önce, ateş bulunmadan önce.
ateş öncesi. Saçma.
Ateş bulunmadan önce gidiyorum. Orada
Oğlum adam
Ya rüya dedi ya.
insanlarla...
rüyasında gitti, neyi saçma.
Rüya.
Saçma.
Bir dur, bir dur bekle, derdimi anlatacağım ben burada sana.
Dur. Aynen sen yolculuk yap.
Şu anki mühendislik bilgimle adamlara ben medeniyeti öğretmeye çalışacağım ama önce ateşi bulmamız lazım. Ateşi bulamadım abi. Adamlara ateşi öğreteceğim, öğretemedim. Taşı taşa vuruyorum, taş kırılıyor. Çakmak taşını nereden bulacağız abi? Kazdım kazdım çıkmadı.
Adamlar nasıl konuştun?
Anlaşamadık da zaten. Önce beni bir dövdüler.
Ha.
<laughs> Ondan sonra
Oğlum çok iyi rüya.
Beni dövdüler abi.
keşke YouTube videosu izleseydim dedim zaten sonra. <laughs> Hazırlıklı gitmekle.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
<laughs> Kınadılar, sen gelecekten gelmedin, delisin ve bize rol kesiyorsun dediler.
Ahmet biraz uykum olmasa çok uykum var arkadaşlar ya.
Söktün ama.
Ya ateşi
İşte abi Ahmet ya.
Ya Hasan.
nasıl yakarsın abi? Ateşi yakma tekniğini biliyor musunuz mesela siz?
Oğlum bu hiç olaya kendini vermiyor ya. Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun? Anlat.
Hacı söylüyorum sana.
Anlat.
İki tane yassı taş buluyorsun.
Ya buldum buldum.
Dinle beni dinle.
Vurdum kırıldı.
Kardeşim becerememişsin. Aa. <laughs> Rüyanda yapamamışsın ya.
Allah'ım.
Ben sana olayı anlatıyorum.
Ve aşağıladılar beni.
Dinle beni. Olayı beni anlat.
Üstüme gelmezsen sevinirim.
Olayı dinliyor musun?
<laughs> Tamam.
Hı hı.
Hacı etrafında ağaç var mı?
Var.
Ağaç kabukları var ya.
Tamam.
Ağaç kabuklarından kav yapıyorsun. Kav.
Tamam, onu da yaptım.
Tamam mı? Kav yapıyorsun. Kavı böyle onu ama böyle tiftik tiftik yapıyorsun.
Yaptım, onu da yaptım.
Tel tel oluyor. Evet.
Onu da yaptım.
Diziyorsun.
Survivor izlemiş.
Taşları asla sonra bize Survivor'da ateş veriyor lan Acun herkese.
Lan oğlum bir...
Burayı sansürle bence ya. Bu KVKK bir şeyler.
Oğlum bitirdin bizim medya hayatını. <laughs>
Taşı kırmadan şık şık yapıyorsun. O taşa kıvılcım düşüyor. Ya da hacı ya da ne yapacaksın biliyor musun?
Lan denedim, olmadı olmadı. Akdeniz'de çakıl taşı var mı beyler? Bilen var mı?
Ya canım benim bak. Ya da abi şey yap. Akdeniz'de misin?
Ya mesela ben dünyanın neresinde olduğumu da bilmiyorum. Harita yok, GPS yok, bir şey yok.
<clears throat> Tamam.
Kaldım ortada.
Tamam. Abi bakarsın o ağaç şeylerine, karıncaların yaptığı şeylere göre kuzey. Olayı da hiç anlamadım hala.
<laughs> O
Neresi kuzey hala bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum ha.
anlattılar Ahmet, sen hatırlarsın.
Yok yok.
Hı.
Doğudan şey yapıyorum ben. Güneş nereden doğuyorsa ona göre doğuyu öğrenip sonra gerisini hani
O zaman ateş yoksa zaten o da yok.
Heh, anlatıyorum olayı.
anlat.
Abi mesela örnek veriyorum deniz kıyısında bir yerdesin ama geçmiştesin, tamam mı?
Tamam.
Abi saydam taşlar olur deniz kıyılarında. Saydam taşlar.
Siz hiç deniz kıyısında saydam taşlı gördünüz mü?
Gördüm ben.
Saydam dediğin.
Saydam taşacı arkası görünür taşın.
Tamam.
Mercek görevi kullandıracaksın taşa. Hatırlıyor musun? Mercekle kağıdı yakardık. Güneş ışınları o vuracak, o oradan sektirip şeyleri yakacak.
Çok aşağılan. Ben hiçbir rüyamda ben ya uçmayı denedim rüyamda uçamadım ya.
Hacı.
<laughs> Bunda uçamadım.
Doğru, Ahmet uçmasıyla bilinir.
Ha sen rüyalarını kontrol edebiliyorsun yani.
Normalde ediyorum. Elime geçen her taşı birbirine vurmaya başladım en son.
Hacı peki sen neden o
Ben
Yiyor musunuz ya?
zamandasın?
bir şey merak ettim. Niye ateşi aradın?
Şu anki durumundan haberdarsın.
Ne bileyim.
Evet.
Ve işte o döneme gittin ve ateşin eksikliğini hissediyorsun.
Aynen. Ondan sonra ayıp olmasın diye tekerleği falan buldum.
İlk ateşi mi hissettim? Ben onu merak ediyorum.
Nasıl buldu oğlum?
Odunu kestim. Silindir zaten odun. Ortasında deldim.
Bayağı hikaye yaşamış ya.
O bayağı derindi bu arada.
Bayağı bildiğin
Ondan sonra ben zaten en son demiri bulmaya çalıştım. Kömürü bulacaktım aslında. Hani.
Demiri bulacaktın.
Minecraft'tan.
Ama Türkiye'nin neresindeyim bilmiyorum.
İyi bayağı, iyi bayağı.
Orada
Zonguldak'taysan rahat bulursun kömürü.
Türkiye mi kesin?
ondan da emin değiliz işte, sorun orada.
Ha öyle bir dedin ama
Hacı etrafında ne vardı?
Habire yürümüyoruz yani. Bu böyle toplamda ben bir haftalık süre yaşayabildim. Biz habire bir yerlere göç ediyorduk. Oradaki meyveleri bitiyor, devam ediyoruz. Başka yerdeki meyveleri yiyoruz. Ben çiğ çiğ et de yiyemiyorum.
Ahmetçim.
Adamlar yiyor.
Ahmetçim dur dur. Hasan uyuma kardeşim.
Tabii.
Uyuyor adam, ayakta uyuyor ya.
Videoda küfür etmeyeceğim.
Yiyordu.
Kralınız var mıydı?
Aynen sana benzeyen bir kral varmış.
20 kişi falan da.
Ateş yasak.
bunu bilmiyorum ama yasak.
Ateşi bulamadım ben yani sonuç olarak. Birbirine sürtmüyordu yani.
İnsan her zaman da aradığını bulmaz. Boş ver ya.
Ya bu çocukta da bu var mesela.
Allah kahretsin.
Neden edebiyat yaptı ben
Tamam kanka kitap oku
Allah kahretsin.
şey yapamadım ya.
ya.
Çok kitap okuyor ya.
Aç kitap oku ya. Çok kitap okuyor.
Saçma sapan kitaplar sevmek sanat.
Çocuk çok kitap okuyor öncelikle. <laughs> Sevmek zamanı.
Fikirleri mantıklı gibiydi ama gerçekçi değil.
Abi ne demek gerçekçi değil ya?
Gayet uygun söyledi bu arada.
Abi hiçbir denize yakın bir yerde siz saydam bir taş gördünüz mü ya?
Oğlum ben en mantıklıyı söyledim.
Görmedik.
Evet dayıcım var.
Bak.
Var, deniz kıyılarında plajda olur.
Ulan çakıl taşı mı bu?
Plaj dediğim kumsaldan bahsediyorum.
Çıkar göster. Aç telefondan görelim.
Abi şaka mısınız ya?
Yok, telefonda yazarsan bulur. Dünyanın öbür ucunda belki vardır da. Ben bulamadım yani. Biz denize yakın mıydık onu da bilmiyorum ama.
Kardeşim.
Denizde var mıydı mesela?
Mesela bu odun oduna hızlı hızlı sürtsek.
Denedim şöyle şöyle yaptım.
Öyle öyle çok zor olur bence. Yani şu sağ sol sağ sol sağ sol hızlı hızlı ileri geri.
Nasıl yani? Öyle olmaz oğlum. Öyle olmaz.
Yaptım. Duman bile çıkaramadım.
Ben yaparım ben.
Duman bile
Hacı.
Ben neredeydim?
çıkaramadım. <laughs>
Yapamadım.
Oğlum sen neredeydin?
Sen yoktun.
Çölde miydin ama? Neredeydin?
Bilmiyorum.
Adam yarım saattir
Yok ya,
Ya abi
ne?
yeşillik falan vardı ya.
yine rüyada da adamı Arabistan denk gelmiş.
Meyve yiyorduk ya.
Yok mu bir Finlandiya Finlandiya denk gelmiyor mu ya? Yukarılara çıkalım abi biraz.
Finlandiya'da o zamanlar yaşam yoktu.
Tweet atma Ahmet.
Mezopotamya'dan falan bahsediyorum ya.
Oğlum belki vardı.
Ya.
Hacı en mantıklısını yine ben söyledim, kusura bakmayın da.
Ya sen söylüyorsun da düştüğünde dur ben şey bulayım, bunu bulayım diye bir şeyle gitmeyecek o.
Gerçekçi değil abi.
Daha pratik bir şeye ihtiyacım var.
Aynen öyle.
Daha çakmak o zaman işte. Daha pratiği bu. Ya da kibrit.
Yok yok, o cebinde yok. Cebinde yok.
Değil mi? Gömlek cebinde kalmış Ahmet'im. Sigaranın içinde.
Ya beyler.
Bir tek sigara kalmış. Bir de şey Ahmet de çakıyor gidiyor yani.
Beyler. Hacı daha iyi bir fikri olan varsa duyalım ya Emre.
Durumu kendi kendine. Ha, ben
Aslında
Dinliyoruz.
beyin fırtınası yapmak için şey yaptım
Dinliyoruz ya.
Daha iyi bir fikir yok diye senin fikrinin saçma olduğunu kim söyledi?
ama
Sen söylüyorsun.
Ben söyledim. Doğru söyledim
doğru
Hasan sen niye
herhalde.
söylemişsin.
konuşamıyorsun?
Doğru söylemişsin.
Hacı
Doğru
Oğlum çok
niye konuşamıyorsun?
söylemişsin.
yorgunum ben ya.
<laughs>
Yolda dediğimi unuttum, fark ettim.
Sen bir uyusana. <laughs> Biz bakalım rüyaya. Bir dakika teker teker söz hakkı veriyorum. Sami çözüm yolu bul. Mühendis adamsın abi.
Savaşı düzenliyor.
Tabii tabii sen sosyologsun.
Tabii tabii kabile işgal edeceğiz. Ateşi bulmuş onlar. <laughs> Abi bize verin abi. <laughs>
güzel bir şey aslında. Ateş bulan bir kabileyi aramak mantıklı olabilir bu arada.
Var mıydı? Var mıydı ya ateşi bulmuş.
Ya gerçekten mantıklı mı sence?
Kanka çok bir
Samanlıkta iğne aramak gibi yani. Çok saçma bir fikir.
Aynı ateşi bulmak da öyle bir şey ki şu an.
ateşi bulmak bence harbiden gerçek.
Taştan. Benim aklıma ne geldi? İlk cam. Ama cam yok zaten.
Cam yok.
İşte ayna yok.
Aynen.
Dediği gibi saydam taş yok. Yani okey, bu bilgiye sahip olmak.
İşte yo, bu bilgilerle düşünüyoruz ama işte
Tabii
Evet.
onu diyorum.
işte.
O kafayla düşünmek lazım.
Ben de en son şey sonucuna vardım zaten hani. Biz şu an bir bilgi birikimiyle bu zamana kadar geldik ve bu zamanda bu bilgi birikimiyle biz verimliyiz ama hayatta kalma güdülerimizin tamamı bu çağa uygun. Ve o çağa gittiğimizde biz aşırı faydasız, aşırı şey.
Ben senin rüyada sıkıntı var yani taşı taşa vurarak o kıvılcımı çıkartırız dayı.
Kabileyi aldım zar zor, rotadan çıkardım, sahile götürdüm. Orada yokmuş. Ne yapacağız? Garipti yani.
Sahil var ama.
Sahil var mıydı? Şöyle ki altındaki kayalara erişemedik biz. Şimdiki sahillerin tamamı yapay. Orada mesela bir uçurum vardı, aşağıda deniz var.
Şimdi 25 yaşındasın değil mi?
Şu anki yaşımda, şu anki bilgimle.
He ya 30 sene daha yaşayacaksın. Boş ver çiğ et ya. <laughs> Yani
Abi çiğ et sindiremiyoruz.
Kardeşim yiyeceğini mi zannediyorsun?
ot yerim ya olmadı.
Ot yedim ben de zaten. Meyve falan buldum habire. Meyve yedim. Ağaçlara tırmanabiliyorlardı. Allah razı olsun. Bir tane kardeş vardı yardımcı oldu. <laughs>
Sağ olsun.
Siyahi bir kardeş vardı.
Bu arada ben şimdi
Sağ olsun. Bizim
<laughs> Köydeki
kendimi
tokatlı bir çocuk vardı sağ olsun.
Neyse bulamadık abi. Bu da konu böylece bitsin bence. Çünkü sonuca bağlayamıyoruz.
Hayır abi, bu konuyu tartışmamız lazım.
Aklıma şey geldi. Bir hayvanı öldürüp onun
Kimse bir çözüm yolu bulamadı. Ha?
Ben mesela ondan sonra
derisinden, gözünden, mözünden bir mercek yapıp kurtarabilir miyiz olayı?
Aa bak enteresan fikir.
gözünden.
Aynen.
Gözünden mercek mi?
Gözünde mercek var.
Nasıl yansıtacaksın ya?
Bunlar deli misiniz? Oğlum manyak mısın? Biyoloji.
Ahmet ya burayı biple ne olur tamam mı?
<laughs> Ya.
Videoda küfür etmeyeceğim.
Bak olağanüstü durumlar, olağanüstü çözümler içerir.
Isıtıyor muyum bir yeri yani gözümle? Yakacak kadar.
Gelsene buraya.
Yapacak bir şey. Deneyeceksin. Benim aklıma gelen o. Ya da gidip volkan volkan arayacağım
Duymadı inşallah.
Ben gözünü...
Bak kardeş.
mesela. Hani odunu.
Tamam.
Mercek gibi bir şey ya.
Yaprağı yakıp oradan oduna.
Güneşe tuttun.
Sen korneayı ne
Güneş.
Bak bu
zannediyorsun Ahmet?
Ulan mercek gibi bir şey var ya gözün önünde, gözün
mantıklı ha. Aralarında en mantıklı şey bence bu.
Ama volkan bulman
içinde. Şöyle bir
O
Kornea ne Ahmet?
şey,
da zor yani.
o da
lens gibi bir şey var lan gözün içinde.
Türkiye'de nerede volkan var ki yani?
aynen.
Tam onu nasıl ayıracaksın Ahmet?
Gerçi Türkiye'de de bak var aslında da sen orada mısın?
Kardeş çıkarırsın onu. Öldürdüğün hayvanı çıkar onu ya.
Bir
Orada
Salak değilsen çıkarırsın.
de o var.
bulamam ki, nereden bulacağım? Şimdi şöyle bir şey var. Hurmaların baya baya çeşitleri varmış bu arada.
Evet babam falan da Irak'ta falan çalıştı, getirmişti o farklı farklı.
Bu
Doğru ya da yanlış bir fikir ortaya atılabilir.
Tatlandı ağzınız ona göre.
Buna inanmanız gerekiyor öncelikle. İnançsız hiçbir şey yapamazsın orada. Ölürsün.
Hayvanı öldürdük. Ne öldürelim Sami?
At.
At öldürdük. Tamam. Oldu bir şekilde öldürdük atı.
Oğlum manyak mısın?
niye at ya? Niye ya?
<laughs>
Atı niye öldürdük
Ya abi
Sami manyak mısın ya?
ki ya?
At ya
takılma baba, takılma.
Gidip tavşan mavşan öldür, ceylan öldür.
Oğlum gözü önemli.
ateşin yok, at öldürüyorsun
Tamam eşek öldürdük.
Eşek öldür abi.
ya.
Atı niye öldürüyorsun?
Aa buldum
Eşeğin gözü var.
Atı yeniyor ya.
beyler.
Oğlum taş taşır ya.
Eşek. Tamam eşek olsun.
Allah'ım yarabbim ya.
Tamam.
Sinirlendirdi bizi ya.
Hayır eşek olsun.
Ki bak ortamı yine
<laughs>
Eşeği de sen
geldi.
Abi atçı mısın?
At.
Dayı o kadar çok işimize yarar ki at.
Bence de atın daha büyük öncelikleri var.
<laughs> Adam ateşten vazgeçti
Atı öldür benim kanunlarıma göre.
Bu ekli.
oğlum.
Bir profesör kadar bilmiyorum ama gözün yapısını biliyorum.
Nereden biliyor?
Gözde bir mercek gibi bir şey var. Doğru söylüyor adam.
Abi gözde şu ambalaj gibi bir şey var, tamam mı? Al bunu, al bunu fokusla. Al, nasıl ateş yakacaksın bu ambalajla ya?
İyi, gözde ambalaj yok ama.
Ama işte bak şimdi senin yaptığın hatayı söyleyeceğim.
Ha o.
Sen şu andaki bilginle o zamanki çözümleri yargılıyorsun işte. Şu anda da ona düştün.
Hadi bak. Doğru doğru.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama Sami bastı hepinize.
Bir denerim. Bak bir denerim bu. Göz çözümünü bir denerim.
Öyle yorumlar.
Hadi.
hüsranla sonuçlanacağını tahmin ediyoruz şu an.
Yani evet.
Ahmet'in inanıyor ki gözden cidden şey gibi, lens gibi mercek çıkacak. Ve onu tutacağız ve yakacağız.
Beyler bu var ya.
Lan
Bu var var. Gözde bu var lan.
Bir şey diyeyim mi sana? Bence
Gözde bu var.
bakın keratokonus diye bir kornea rahatsızlığı geçirdim ben.
aslında doğru dediği nokta şu. Ayrılıyoruz. Biz ikimiz inandık buna. Siz inanmadan şey kabul ettiniz
Operasyon geçirdim ya.
Ne?
çözümü.
Keratokonus diye.
Ne bir daha söylesene. Bir dakika bir dakika.
Biz ikimiz inandığımız için çözüme
Hasan.
Doğru doğru.
bize mantıklı geliyor. Siz inanmadığınız için zaten direkt çözüm olarak görmediniz.
Evet kardeşim.
Önce iman etmek lazım böyle. Tövbe estağfurullah.
Heh, aynen öyle. Bir de hurma yiyin üstüne.
<laughs> Neyse. Bence bu gerçekten mantıklı ve denenebilir bir çözüm. Ama denedikten sonra olup olmayacağını şu an bilmiyoruz. Bu çözümü bir alalım. Bu bir tez sonuçta.
Aynen.
Bu bir hipotez.
Ahmet'le aynı zaman düşmüşüz. Enayi Ahmet ne uğraşıyor, ben orada
<laughs>
<laughs> Sen orada <laughs> dişliyor değil mi?
<laughs> kalp yiyorum, kalp. <laughs> Kalp yiyorum. Kaslı uzun bir şey oldu.
Iy, iğrenç herif.
Ahmet böyle kalmış.
Ağzı burnu kan içerisinde.
Ahmet 7 yıl geçmiş hala gözlerden şey yapmıyor.
<laughs> Gel.
20 tane gözü dizmiş odaklamaya çalışıyor.
Dostlarla geçiyoruz adam. Bu da mahallemizin delisi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ateş diye bir şey bulacak. <laughs>
Oğlum kim gördü lan öyle bir şey? Gördünüz mü siz? İhtiyacımız yok ki. Kendi kendine ihtiyaç uydurduruyor. Sevilmiyor değil mi? Çık lan buradan.
Sevilmez abi. Böyle insanlar sevilmez. Bir düzen var ve o düzeni değiştirmeye çalışıyor abi adam.
Evet evet. Bir düzen var. O düzeni yıkacak. Teze geçiyorum. Volkan bulup Oradan ateşi elde edebilmek.
Hayır, saçmalık.
Ne nasıl saçmalık.
Dur bekle bir dur bir dur. Volkan'ı bulabilirsen tabii ki.
Nereden buldun baba Volkan'ı?
Hah tamam o da
Adam benim taşıma laf etti. Volkan buldu lavuk.
Harbi Volkan bu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oha ya.
<laughs> Oğlum
<laughs> Volkan'dan bir de ateş aldın.
Kanka şimdi ya haksızsam haksızsın da ya.
onu ama şimdi şöyle bir şey var.
Yo, da saçma bir
O da saçma
Ağrı Dağı'nın dibindesin mesela yani.
Ya
Ama dibinde olma ihtimalin...
Ya bunu duyarsın, görürsün belki de ya. Oradan bir kocaman devasa bir bulut yığını geliyor yani.
dayı ki bir de oraya kimin diyeceksin?
Kül yağıyor ya.
Hisonmeni'yi ikna edemezsin oraya. Hisonmeni benim kardeşim. Onu oraya.
<laughs> İnsan adamın adını bulduk.
<laughs> Onu oraya koyamazsın.
Doğru, İsonmeni bak kül yağıyor bir yerden ve ben diyorum ki o tehlikeye doğru gidelim. Adamlar normal olarak bunu garipser ve kabul etmez.
Beyler orada o dönemde isim var mı ya?
Peki tamam. Diyelim ki volkanı bulduk ve ateş var orada. Sen gördün, ateş var.
Evet. Evet.
Peki o ateşi nasıl muhafaza edeceğiz? Nasıl sürdüreceğiz?
Ve devamlılığı nasıl sağlayacaksın ha? Soru geldi.
Ateşi muhafaza etme o ileriki aşama. İlk aşama ateşi bulduktan sonra onu kullan.
Be oğlum bütün orman ne olacak en sonunda?
Aa işte aklı başında adam.
Ormanı mı yak?
Tabii canım, ne olacak?
Ya abi sınırsız
Nasıl durduracaksın?
Oğlum
Nasıl durduracaksın?
dur, umurumda değil ki.
Durur ya bir ara.
<laughs>
<laughs> Umurumda değil, yok çevreymiş, yok şeymiş.
Dur dur. Cevaba bak, cevaba bak, cevaba bak. Durar bir ara. Bir ara dururdu yani falan.
<laughs>
Oğlum medeniyet...
sıkılınca
Yenemezsin mesela
Hayır
bırakacağım.
amına koyayım.
Adam dünyayı
<laughs>
hayır. Hayır saçmalama. <laughs>
Ateşi bulduk.
Cümleye ne dedi? Cümleye ne dedi?
<laughs> Meyve kalmamış.
Hayır.
Bize laf
<laughs> Aç
meyve
yapacak, biraz sessiz olun.
kaldık.
Biraz.
Medeniyet bulacağız diyor. Dünyayı yaktı. Bütün dünyayı.
adam
Oğlum öldük lan.
Yaktın tüm dünyayı.
mercek yapabilir. Mercek yapabilir.
Ne olacak?
Abi tüm dünyayı yakmadım işte. Ona göre
Ya
Nereye yaktın?
düşüneceğiz.
şakasına dedik ya. Açar bir çukur, koyar ateşi, besler besler durur.
<clears throat> İyi şaka olduğuna çok sevindim.
Ha.
Aynen öyle.
Yağmur yağdı.
Hacı deli misiniz?
Üstünü kapatmaya akıl edemedim. Yağmur yağdı.
Hacı bir dakika bir dakika.
<laughs> Mağaraya girelim.
Sen ne dedin?
Mağarada yakarız.
Sen ne dedin az önce?
Aldım ateşi, mağaraya girdim.
Lavı mı diyorsun?
Ha?
Lavdan mı bahsediyorsun?
Lavdan odunu aldım, soktum, yaktım.
Ha. Ha.
Odun kütlesi aldım. Bir tane yanmış odunu
Tamam.
Habire beslersin diyor.
aldım, mağaraya attım. Mağaraya da bir tane adama dedim, sen bunu her gün besle.
Beyler lav durur lan bir yerde. Delirmeyin.
Ha?
Lav
Oğlum
Lav durur da ateş
duruyor oğlum.
o zaman lavdı ateşi aldık.
durmaz. Amaç ilk ateşi, kıvılcımı elde etmek.
Ha hiç sönmeyecek mi ateş?
Onu besleyeceksin işte, besleyeceksin.
Söndürmeyeceğim ki besliyorum.
Ama o besleme işini sistematik bir hale getirmen gerekmek ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Cam yaparım. Camdan sonra
Orada Emre olsa uyuyakalır ama.
Ama
Eti zaten ben pişirdiğimde besin değeri falan da artıyor. 500 tane avcıya gerek yok.
hayır, nasıl artıyor ya?
Onun yerine 300 tane. Bak medeniyeti getirdim yine millet işsiz kaldı ulan.
çiğ çiğ yemez ya.
Bu robotlar. <laughs> Yanınıza 3 şey alıyorsunuz. Bunlar ne olurdu?
Kötü ya. 3 şey.
Hadi bakayım.
Oo.
3 şey.
3 alma hakkı var mı? Sevmek zamanı.
<laughs> İyiydi.
Aşağılık herif.
Çok iyiydi.
Orada ama kafasında mızrak var, sevmek sanatı okuyor.
Öldürürler beni.
Arkadaşlar selam. Hasan'la beraberiz. Şu an marinada oturuyoruz. Bir yandan videoya bakıyoruz. Güzel bir hava var.
Mevsim normallerinin oldukça üstünde, bu durum hiç hoş değil.
Falan. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olun falan yani. Video editi bayağı uzun sürüyor. Bu videonun arka planı olarak koyacağım. Şubat'tayız. Bakalım yeni videolarda görüşürüz.